Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte efsane bir yapı kapışması yapacağız. Ve yanımda da Sakar Bebek var. Hoş geldin Sakar Bebek.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün Sakar Bebek'i yeneceğim bu yapı yarışmasında. 3 tane yapı yapacağız. Sakar seni yeneceğim biliyorsun değil mi?
Yenersin yenersin. İsmi diyorum lan Keltoş.
Sensin o Keltoş. Ana bana.
Hayır lan kafanı sıfıra vururum ha.
Bana Keltoş diyor. Arkadaşlar sizce kim kazanır? Sakar mı kazanır, ben mi kazanır? Yorumlara yazmayı unutmayın bakalım.
Tabii ki ben.
O zaman başlayalım mı Sakar?
Hadi başlayalım.
Tamam, ilk yapacağımız şey ev yapacağız, tamam mı?
Oo yendim o zaman seni. Hadi hadi hadi.
Hadi bakalım. Arkadaşlar o zaman ben de şöyle ev yapmaya başlayayım. Birazcık uzaklaşayım arkadaşlar, size söylemem gereken bir şey var. Sakar'ı efsane bir şekilde trolleyeceğim. <laughs> O ev yapacak ya. Mesela bakın ben hemen göstereyim size arkadaşlar o görmeden. Hemen gizli komutları yazacağım ve hop yazdım. Şimdi burada bir ev oluşacak. Hadi oluş bakalım, oluşuyor. Sakar var ya aklını kaybedecek, aklını eminim.
Yeneceğim seni. Ne oluyor?
Yok sen hiçbir şey yapamazsın. Allah bir dakika hala oluşmadı ya, niye böyle oldu? Hemen hadi hadi hadi, çok az kaldı, oluşuyor. Sakar nasıl yapıyorsun? Bitiyor mu? Şöyle yapıyor bir şeyler.
Yo daha yapıyor.
Tamamdır. Hadi bakalım yap sen de. Allah Allah bu ev niye olmadı hala ya? Bekleyelim bakalım. Arkadaşlar bakın evim oluştu. Allah birazcık dışarı çıktı ama Sakar onu oradan görmez. Üstten de göremez, tamamdır. O kadar gece tek bir şeydi.
Sen ne konuşuyorsun ya?
Hiçbir şey konuşmuyorum Sakar, evini yap hadi, ben de evimi yapıyorum şuradan. Keltoş ya.
Sen bir şey konuşuyorsun.
Hayır hayır bir şey konuşmuyorum valla. Evini yap sen. Ben de şöyle üst kata bir çıkalım arkadaşlar, şurayı göstereyim size.
Tamam.
Uy. Ben kesin kazanacağım Sakar, seni var ya yerle bir edeceğim. Hadi bak süreye bak.
Sen yapı yapmayı bilmiyorsun ki.
Göreceğiz bakalım. Sakar 2 dakikan kaldı. 2 dakika sonra bitecek.
Ya ne 2 dakikası ya?
Oo Sakar seni mi bekleyeceğiz sabaha kadar?
Ben bekle yapayım.
İyi tamam, ben de yapıyorum ki. Öyle çok büyük bir ev yapma ya, ben de küçük bir ev yaptım zaten.
Tamam.
Biliyorsun benim fakir evlerinden birini yaptım.
Sen yine gitmişsin şeyden yapmışsındır, tahtadan yapmışsındır. <laughs>
Tahta yaptım, tuğla yaptım, odun yaptım, taş yaptım.
Tamam, hadi bakalım kim yenecek? Ben yeneceğim seni.
Bakalım sen neyden yapıyorsun?
Kuvaştan.
He? Bakayım mı?
Yok.
Ya bakayım biraz ya.
Hayır ya, niye bakıyorsun?
Böyle gözümün ucuyla bakayım ya.
Senin tabii.
Ay, birazcık gördüm vallahi düzgün bir şey yapıyor benziyor. Hadi Sakar ya, süre bitiyor. Neyse sen gelene kadar ben de şuraya bir bilgisayar koyup oyun oynayayım.
Sen niye yapmıyorsun?
Yaptım.
Ya yürü git, ne yaptın Allah Allah.
Vallahi.
Daha yeni başladı.
Ay inanmıyorsan gel bak.
Allah Allah, bakıyorum bekle dur.
Gel bak, bitti benimki.
Bu ne lan böyle? Sen nasıl yaptın bunu hızlıca?
Neredesin?
Gördüm seni.
Aa, harbi bakmış. Keltoş'a bak, ben de seni gördüm.
Sen niye öyle yaptın?
İşte yaptım Sakar. Çok hızlı yapıyorum ben. Sen noobsun birazcık.
Onu sen yapmadın yalancı.
Yo, ben yaptım.
Ya yürü git ya, sen öyle bir şey yapamam.
Arkadaşlar Sakar eskiden iyi build yapardı. Şimdi nooblaştı. Baksana bana laf atıyor. Ben var ya Sakar. Sen de bu videoyu çekeceğiz diye bir aylardır yapıyı yapmayı öğreniyorum.
He yalana bak yalana. Kesin hile yaptı arkadaşlar. Çünkü böyle yapı yapmayı bilmiyor fakir.
Tamam izle, yazarlar yoruma hile yaptım mı yapmadım mı? Görürsün sen de günü. Hadi bitir evi ya artık.
Hile yaptıysa yazın yorumlarda.
Tamam yazsınlar. Arkadaşlar ne olur yazmayın.
Bekle ya, bitireceğim, az kaldı.
Ne olur yazmayın. Görmesin hile yaptım. Yazmayın işte, yazma yazma yazma. Hile yapmadı yazın.
Yaz yaz yaz.
Ha, ne o? Yazın tabii yazın ya. Hile yaptıysam hile yazın. Nereden duyuyor bunun da kulakları ne kadar büyük ya. Allah tam keltoş. Saç olmadığı için bütün hava kulaklarından girip sesleri duyuyor. Keltoş.
<laughs>
Aha buradan da duydu. Lan keltoş. Duyma lan beni artık.
Ya keltoş deme.
<laughs> Keltoş sakar, keltoş sakar. Tamam hadi bitti.
Az kaldı. Az kaldı.
Bitti ya. Oo, Noob Sakar. Hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar.
Sensin o.
Ben de o zaman diğerinin şeyini hazırlayayım arkadaşlar. Bakın diğer yapacağım şeyi iyi izleyin şimdi. Hop şöyle. Bakın arkadaşlar buraya robot. Tamam. Hazırız.
Tamam, benim de bitmek üzere.
Hadi ya Sakar hadi. Yap artık.
Tamam bekle, bitti ya.
Tamam. Hadi bakalım Sakar bitirsin, o zaman devam edelim.
Bitti bitti.
Heh, bitti mi? Oh be sonunda Keltoş. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Ben bakıyorum senin yerine. İlk senin yerine bakalım.
Tamam bak.
Oo Sakar. Böyle kötü ev yapmayı nerede öğrendin?
He? Ya of ya, ben ne yapabildim, ne yapayım, zaman az.
Gel bir de benim yaptığıma bak. Gel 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 gel.
Bakayım bakayım bakayım.
Bak.
Fakir sen bunu yapmadın, yalan söylüyorsun.
Yaptım.
Ben inanmam, sen böyle yapamam.
Tamam. Yorumları yazsınlar o zaman. Göreceğiz gününü.
Yazın yazın yazın. Hile yaptıysa ceza vereceğim.
Tamam yine yaptıysam ceza vereceğiz. O zaman kır yerini, robot yapmaya başlayacağız, tamam mı? Hadi yerini kır.
Tamam kırıyorum.
Tamam ben de kırıyorum. Hop şöyle. Ben kırdım Sakar. Kırılıyor.
Bekle.
Hadi. Tamam ben de şimdi robot yapmaya başlayacağım. Şu bir kırılsın. Arkadaşlar şimdi robotu şöyle arkadaşlar hemen kodu yazdım ve robot oluşuyor bakalım. Robot Allah bu tarafta oluşursa Sakar görebilir onu. İnşallah orada oluşmaz. İnşallah orada oluşmaz. Hadi. Hadi oluşmasın orada. Oo, nerede oluşacak acaba? Arkadaşlar oluştu, şuna bakın. Ama sınırı geçti. Şimdi Sakar arkadaşlar bu şapkayı hediye edeceğim. Bunu göremez bu şapkayı takarsa. Bakın arkadaşlar böyle şapkası kafası kapanıyor. Yani yukarıyı göremiyorlar. Hey Sakar sana bir hediyem var.
Hayır ya git.
Ya vallahi bir hediyem. Yukarıdan değil yan. Aa, geldim veriyorum. Ah sana bir hediyem var.
Kırayım bakayım.
Hayır hayır yukarı bakma, şu hediyeye giy.
Heh, tamamdır.
Giydim.
Tamam şimdi yapma.
Ben hiçbir şey göremiyorum.
Tamam onunla yap ya. Yo, güzel vallahi, bu yukarıyı görürdü vallahi. Size robotumu tanıtayım arkadaşlar. Şu robotun güzelliğine bakın. Bak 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 böyle.
Ya sen ne yapıyorsun ya ben oturdum?
Bir şey yapmıyorum ya. Sen bak işine ya. Ben de bırak. Arkadaşlar buna nasıl inandıracağım bilmiyorum Sakar'ı ama buna da inandırmam lazım. Buradan kontrol edebiliyoruz robotumuzu. Hop işte böyle. Çok güzel ve büyük bir robot. Buradan aşağı iniyoruz. Hop Allah düştüm aşağıya. Neyse. İşte bu kadar büyük bir robot Sakar'ı kesinlikle anlayacak gibi düşünüyorum ama ne yapsam, ne yalan uydursam ona. Bir saat falan geçtirelim.
Ya.
Sakar benimki herhalde bir saat sürecek dostum.
Saat ne ya?
Ay bir saat sürer benimki. Ya öyle gözüküyor.
Saçmalama ya.
Vallahi bilmiyorum artık ya, öyle gözüküyor. Bir saat sürebilir.
Bir saat video mu çekeceksin?
Ya işte durdururum ben. Sen de o ara yaparsan ben de bir saat bununla uğraşacağım.
Allah Allah. Sen ne bir saat uğraşacaksın?
Bakın.
Hile yapıyorsun sen.
Evet çok, hayır çok güzel bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar bir saat bekleyeceğim şimdi boş boş.
Hileci.
Anlamaması için. Tamam kesinlikle. Hadi Sakar sen de yap, ben de bunu yapmayla uğraşayım bakalım. Bitince yarışalım. Arkadaşlar yaklaşık harbiden 40-50 dakika oldu. Sakar artık bitiremedim mi ya?
Bitiremedim ya Allah Allah. Sen ne bitirdin?
Oo, ben bitireli çok oldu. 50 dakikada mis gibi bir robot yaptım. Çok güzel yaptım ama görsen var ya diyeceksin ki bunu sen mi yaptın helal olsun falan diyeceksin.
Ya ben göremiyorum ki bu kafamdakiyle.
Şunu şunu açma açma.
Ya bana niye açtırmıyorsun ya arkadaşlar, bu bir şeyler yapıyor bak.
Hediye. Lan hediye.
Hile yapıyorsa yorumlarda yazın.
Sakar'cığım seni sevdiğim için hediye aldım.
Ne hediyesi ya, böyle hediye mi olur? Kör olma hediyesi mi olur ya?
Hayır hayır. Seni sevdiğim için onu aldım. Sen de hediyeyi aldığım için takmak zorundasın.
Allah Allah. Başlarım böyle hediyeye ben ya.
Hadi süre bitiyor. 10, 9, 8.
Kol yapıyorum kol, bekle.
Ha.
Az kaldı, kolu bitireyim dur. Sen de o ara ne yapıyorsan yap.
Bakayım ne yapıyormuş? Vay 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 vay. Tam keltoş. Versene ya keltoş.
Bitiriyorum ya, niye bakıyorsun?
Bakmıyorum ki.
Aha. Neredesin lan sen?
Yokum ki.
Ben hiçbir şey göremiyorum ki ya. <laughs>
Allah az kalsın yukarı görecekti. Göremiyor ki o şapkayı vermeseydim kesin yakalamıştı. Hadi de keltoş.
Hop şöyle. Tamam tamam, son kolunu yapıyorum.
Tamam ya. Allah Allah. Kol.
Tek kollu mu olsun Allah'ını seviyorsan?
Ha, tek kollu olsun ne olacak? Aa güzel oldu kol.
Ben ne yaptım bilmiyorum ya.
Tamam böyle kalsın işte Sakar.
Şöyle.
Şöyle.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ben bunu yapmasaydım o beni kesin yenerdi ya. Ama ben kazanacağım.
Böyle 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 böyle.
Sakar karşında ben olmasaydım yenerdi de karşında ben varım.
Hop. Nasıl ya? Ha tamam, ben bitirdim bitirdim.
Tamam ben de bitirdim.
Kafasında şöyle.
O zaman ilk seninkine bakmaya geldim.
Böyle bir.
Oo Sakar. Ve benle yarışmasaydın kazanırdın da benle yarıştığın için kaybedeceksin.
He? Oo, bak ben böyle bir şey yaptım valla. Ne yaptığımı bilmiyorum.
Tamam, şimdi Sakar sen nefes alabiliyor musun o kaskla?
Alamıyorum ya, kafamda çıkart şimdi, ben çıkartamıyorum.
Çıkar, dur, gel çekeyim kafanı.
Ya çek çek.
Hadi hadi çık. Tamam. Hadi gel benimkine bakalım.
He? Bak hele.
Bak. Ne oldu? He?
Fakir yürü git lan.
Niye lan ne oldu?
Ha sen düz blok koyamazsın. Sen nasıl yapacaksın bunu? Yürü git, ben inanmam buna.
Ya manyak mısın? Bir saattir onunla uğraşıyorum Sakar. Ayıp ediyorsun ha.
Ya ben bir saatte bunu zor yaptım. Yürü git fakir ya, Allah Allah. Arkadaşlar bu hile yaptı. Vallahi hile yaptı.
Hayır.
Fakir bunu yapamaz. Yorumlarda yazın.
Yazın arkadaşlar, yapamaz mıyım, yapabilir miyim? Şimdi Sakar sen boş yapmayı bırak da hemen söyle bakayım ben de ki fakir benden daha iyi yapı yapıyor.
Fakir daha şekil yapmayı bilmiyor. İnanmıyorum ben. Demem demem. Arkadaşlar burada bir hile var. Yorumlarda yazın.
Hayır ya.
Yorum atanlara hepsine kalp atacağım.
Hiçbir şey yok.
Hepsinin yorumlara cevap vereceğim. Hile yaptıysa yazın yazın.
Aa. Hayır hayır yazmayın ya, ben hile mile yapmadım.
Niye yazmasınlar hile yapmadıysa?
Ya tamam yazsınlar. Arkadaşlar yazmayın sakın. Yazsınlar tamam, hadi bakalım kimmiş daha iyi göreceğiz bakalım.
Ay hiç inanmadım ama neyse.
Ha bak ben mis gibi bir robot yaptım. Neyse arkadaşlar, Sakar'ın bu çirkin robotu mu benim bu devasa robotum mu kazandı, yorumlara yazmayı unutmayın bakalım.
Bence benim.
Ya Sakar manyak mısın ya? Şu robotla yarışabilir mi senin robotun?
Yarışırım çünkü sen yapmadın bunu.
Ay ben yaptım ya. Arkadaşlar yorumlara yazın, kim kazandı yazın bakalım yorumlara.
İnanmıyorum.
Neyse bakalım, sağda ve solda iki video çıktı. O videolara da tıklamayı unutmayın bakalım. Hadi bakalım tıkla tıkla sağdaki ve soldaki videoya tıkla.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atın, abone olun.
Evet bay bay.
Bay bay.
Didn't even get to cross.